Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza tam sayılarla çıkarma işlemi konusuyla devam ediyoruz. Yine önemli bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konuya giriş kısmıyla başlayalım. Tam sayılarla çıkarma işlemi yapılırken eksilen sayı ile çıkan sayının toplama işlemine göre tersi toplanır demiş. Burada bakın A eksi B'de A eksilen sayı, B ise çıkan sayıdır. Şimdi normalde bu çıkarma işlemi yapılırken iki sayı da pozitifse, şimdiye kadar öyle yaptık. Doğal sayılarla toplama çıkarma yaparken hiçbir problem yoktu. Ancak tam sayı olduğunda çıkan sayının işaretini değiştireceğiz ve eksilen sayıyla toplayacağız. Çıkan sayının işaretini değiştirmek demek zaten toplama işlemine göre tersini almak demektir. Örnek olarak da eksi 3 eksi 8 demiş. Bakın burada 8 artı 8'dir. Normalde bu işlemin yazılışı şu şekildedir. Eksi 3 artı eksi 8'dir. Yani 8'in işaretini değiştiriyoruz. Eksi 8 yapıp eksilen sayıyla topluyoruz. Eksi 3'te de eksi 8 toplanırsa aynı işaretli sayılar toplanırken üst üste eklenir, ortak işaretleri yazılır. 5 eksi 4 işleminde normalde 5 eksi 4 1 olarak direkt yazıyorduk. Ancak bu işlem tam sayılarla çıkarma işlemi yapılırken çıkan sayının işareti değiştirilir. Artı 4'ü eksi 4 yapıp eksilen sayıyla toplanarak yapılır. 5 artı eksi 4 de 1'e eşittir. Bir sayının kendisiyle farkı sıfırdır demiş. Eksi 7'den eksi 7'yi yani kendisini çıkardığımızda sonuç sıfırdır. Şimdi gelelim işlemlerimize. 6 eksi 2. Çocuklar bunu direkt zaten biz 4 olarak yazıyorduk. 6 eksi 2 4'tür. Normalde tam sayılarla çıkarma işlemi yapılırken çıkan sayının yani 2'nin işareti değiştirilir. Eksi 2 yapılır ve eksilen sayıyla toplanarak sonuç bulunur. 6 ile eksi 2 toplandığında da yine 4 olarak yazılır. 1 eksi 3 işleminde ise işte bunun için zaten bu işlem anlatılıyor size. 1 eksi 3 işleminde 1 aynen yazılacak. 3'ün işaretini değiştireceğiz. Çıkan sayının işareti değişecek. 3 eksi 3 olacak ve 1 ile toplanacak. 1 ile eksi 3 toplandığında da sonuç eksi 2 çıkar. 4 eksi 5 işleminde 4'e dokunmuyoruz ama 5'in işaretini değiştiriyoruz. Eksi 5 yapıp topluyoruz. Ve buradan da 4 ile eksi 5'in toplamı eksi 1 olarak buluruz. 7 eksi 9 işleminde 9'un işaretini değiştiriyoruz. Eksi 9 yapıyoruz ve eksilenle topluyoruz. 7 ile eksi 9 toplandığında mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. 9'dan 7'yi çıkardık 2. Mutlak değeri büyük olan eksi 9 olduğu için sonucun işareti de eksi olur. Evet, burada da eksi 2 eksi artı 3. Çocuklar burada yine toplama işlemine çevireceğiz. Artı 3'ün işaretini değiştireceğiz. Eksi 3 yapacağız ve eksilen sayıyla toplayacağız. Bu işlemi yaptığınızda Hata yapma olasılığınız azalır. Eksi 2 ile eksi 3 toplandığında da aynı işaretli sayılar üst üste eklenir ve ortak işaretleri sonuca yazılır. Yine eksi 4 eksi artı 6 işleminde eksilen sayı ile eksi 4 ile çıkan sayının toplama işlemine göre tersi, yani artı 6'yı eksi 6 yapıyoruz, toplanır. Eksi 4 ile eksi 6 toplandığında da sonuç eksi 10 olarak bulunur. Eksi 1 eksi 2 işleminde bakın burada 2 artı 2'dir. Dolayısıyla biz bunu çıkan sayıyı işaret değiştirip eksi 2 yazıyoruz ve eksi 1 ile eksilenle çıkan sayının toplama işlemine göre tersini topluyoruz. Eksi 2 artı eksi 1 eksi 3 olur. Gelelim diğer işlemlerimize. Burada işlem üzerinde de yapabilirsiniz. Bakın 5 eksi eksi 4. Eksi 4'ü artı 4 yapıyoruz ve topluyoruz. 5 ile 4'ün toplamı da 9'dur. 7 eksi eksi 2'de yine eksi 2'yi çıkan sayının işaretini eksiden artıya çevirip eksilenle topluyoruz. 7 artı 2'den sonuç 9 olur. Eksi 7'yi artı 7 yapıp topluyoruz eksilen sayıyla 9 artı 7'den 16 olarak buluyoruz. Yine burada 7 eksi 3 eksi 1. Şimdi bu ifadede çocuklar şu düzenlemeyi yaparsanız işiniz kolaylaşır. 7'yi yazıyoruz. Sonra çıkan sayı burada 3. Bunu eksi 3 yapıyoruz ve 7 ile topluyoruz. Burada yine tekrar bu işlemin sonucundan 1'i çıkaracaksak çıkan sayı 1 olacak. 1'in işaretini değiştirip bunu da topluyoruz. Dolayısıyla 7 ile eksi 3 toplandığında artı 4 artı eksi 1'den sonuç artı 3 olarak bulunur. Yani toplama işleminden yararlanarak çıkarma işlemini yapıyoruz tam sayılarda. Evet, geldik buraya. 7 eksi 1. Direkt burada 6 yazabiliriz. Sonrasında eksi eksi 3 işleminde çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. 6 3 daha sonuç 9 olarak bulunur. 7 eksi 9 eksi eksi 2 işleminde 7 eksilen çıkan sayı 9. Bunu eksi 9 yapıp topluyoruz 7 ile. Sonrasında da bu işlemin sonucunu bulup o sonuçtan da eksi 2'yi çıkaracağız. Dolayısıyla eksi 2 burada yine ne olacak? Çıkan sayı olacak. Eksi 2'yi artı 2 yapıp toplarsak çıkarma işlemini yapmış oluruz. 7 ile eksi 9'un toplamı eksi 2'dir. Eksi 2 ile artı 2'nin toplamı ise 0'dır.
Peki burada da şunu yapalım. Bakın çıkarma var, çıkarma var. En baştakini aynen yazıyoruz. Sonrakileri 13'ü eksi 13, 3'ü eksi 3 yazdıktan sonra bunları topluyoruz. 11 ile eksi 3, eksi 13 toplandığında eksi 2, eksi 2 ile de eksi 3 toplanırsa sonuç eksi 5 olur. 12 eksi 10 eksi 1, 12 eksi 10 direkt 2, 2 eksi 1 de 1 olarak yazıyoruz. 14 eksi 9 eksi eksi 4. Burada da şöyle yapalım. 14'ü yazalım. 9'u eksi 9 yazalım. Toplayalım. Eksi 4'ü artı 4 yazıp toplayalım. Dolayısıyla 14 eksi 9 ile toplandığında sonuç artı 5 olur. Artı 5 ile de artı 4'ü toplarsak artı 9 olur. Diğer işlemimizde yine çıkan sayıların, bakın burada şuradaki eksi 2 artı 2 eksi 7'yi artı 7 yapıp çıkarma işlemlerinde toplama işlemi yapmamız yeterli. Eksi 5 ile artı 2 toplanırsa eksi 3, eksi 3 ile de artı 7 toplanırsa sonuç artı 4 olur. Evet, burada mutlak değer var. Mutlak değer eksi 3'ün değeri çocuklar nedir? 3'tür. İşlemi tekrar yazıyorum. Eksi 2, eksi 3, eksi 6 eşittir. Tekrar yazıyorum. Eksilen sayımız eksi 2. Çıkan sayımız eksi 3. Çıkan sayımız 3. Bunu eksi 3 yazıp topluyoruz. Yine burada bir çıkan sayımız daha var. 6. Bunu da eksi 6 yapıp topluyoruz. Yani burada eksi 2'den mutlak değer eksi 3 çıkacak. Bir de 6 çıkacak. Dolayısıyla ikisi de çıkan durumunda. İşaretlerini değiştirip topluyoruz. Topladığımızda hepsi de aynı işaretli olduğu için eksi 2, eksi 3 daha eksi 5, eksi 6 daha eksi 11'dir. Eksi 7'nin mutlak değeri 7'dir. Çıkan sayımız 9. 9'u eksi 9 yapıyoruz. Çıkan sayımız eksi 1. Eksi 1'i artı 1 yapıyoruz ve bunların hepsini topluyoruz. 7 ile eksi 9 toplandığında eksi 2, eksi 2 ile de artı 1 toplanırsa yine eksi 1 olur. Burada mutlak değer eksi 4'ü öncelikle bir 4 olarak yazalım. Eksi 2, eksi 4, eksi 4 eşittir. Yine çıkan sayılarımızın işaretlerini değiştirelim ve eksilen sayıyla toplayalım. Eksilen sayımız eksi 2. Çıkan sayımız 4'ü eksi 4 yazıp topluyoruz. Çıkan sayımız 4'ü yine eksi 4 yazıp topluyoruz. Dolayısıyla 3'ü de aynı işaretli olduğu için üst üste ekle. 4, 4 daha 8, 2 daha 10. İşaretleri, ortak işaretleri eksi olduğu için sonuç eksi 10 olur.
İkinci çalışmamızda aşağıdaki tabloda belirtilen çıkarma işlemlerine göre tabloyu doldurunuz demiş. Eksilen sayılarımız bunlar. Çıkan sayılarımız da bunlar bakın. Şimdi çocuklar biz çıkan sayıların işaretini değiştirip toplayacağımıza göre burada çıkan sayılarımızın işaretlerini değiştirelim. Eksi 3'ü artı 3 yapalım. Artı 2'yi eksi 2, eksi 1'i artı 1, artı 9'u da eksi 9 yapalım ve bunları artık toplayalım. Eksi 5 ile artı 3 toplandığında zıt işaretli oldukları için mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. 5'ten 3'ü çıkardık 2. Mutlak değeri büyük olan eksi 5 olduğu için sonucun işareti de eksi 5'in işareti yani negatif olacak. Eksi 5 ile eksi 2'yi toplarsak aynı işaretli oldukları için üst üste ekleriz. Eksi 7. Eksi 5 ile artı 1'i topladığımızda 5'ten 1'i çıkar 4. Mutlak değeri büyük olan eksi 5 olduğu için sonuç eksi 4 olacak. Eksi 5 ile eksi 9 toplanırken zarar zarar üstüne eklenir. 5, 9 daha 14, ortak işaretleri de yazılır. Eksi 14 olur. Eksi 4 ile artı 3 toplandığında 4'ten 3'ü çıkar 1. Mutlak değeri büyük olan eksi 4 olduğu için sonuç eksi olacak. Eksi 4 ile eksi 2 toplandığında aynı işaretli sayılar üst üste eklenir. Ortak işaretleri yazılır. Eksi 6 olacak. Eksi 4 ile artı 1 toplandığında eksi 3. Eksi 4 ile eksi 9 toplandığında eksi 13 olacak. Artı 7 ile artı 3 toplanırsa 10. Artı 7 ile eksi 2 toplanırsa artı 5. Artı 7 ile artı 1 toplanırsa 8. Artı 7 ile eksi 9 toplanırsa eksi 2 olacak. Artı 5 ile 3 toplandığında 8. Artı 5 ile eksi 2 toplandığında artı 3. Artı 5 ile artı 1 toplandığında 6. Artı 5 ile eksi 9 toplandığında da eksi 4 olur. Evet, üçüncü çalışmamızda bir odanın sıcaklığı eksi 5 santigrat derecedir. Odanın sıcaklığı tabloda belirtildiği gibi düşürülüyor. Buna göre son durumdaki sıcaklıkları belirleyerek tabloyu örnekteki gibi tamamlayınız demiş. Eksi 5 derece sıcaklık 3 derece düşerse eksi 5'ten 3'ü çıkarmamız gerekir. Gördüğünüz gibi eksi 5'ten 3'ü çıkararak sonucu eksi 8 olarak bulmuş. 5 derece düşerse eksi 5'ten 5'i çıkarırız. Tabii çıkarırken eksi 5 burada eksilen ile çıkan sayının işaretini değiştiriyoruz. 5'i eksi 5 yapıp topluyoruz. Dolayısıyla eksi 5 eksi 5 ile toplandığında ne olacaktır? Eksi 10 santigrat derece olacaktır. Yani 5 derece düşürülürse eksi 5 derecelik sıcaklık eksi 10 derece olur. 7 derece düşerse yine başlangıçtaki sıcaklıktan 7 dereceyi çıkaracağız. Çıkarırken de yine eksilen sayımızı aynen yazıyoruz. Çıkan sayımızın işaretini değiştirip eksilenle topluyoruz. Eksi 5 ile eksi 7'nin toplamı da eksi 12 santigrat derece olur. 9 derece düşerse eksi 5'ten 9'u çıkarıyoruz. Yine eksi 5'i aynen yazıyoruz. Çıkan sayımızın işaretini değiştirip topluyoruz. Eksi 5 ile eksi 9'un toplamı da eksi 14 santigrat derece olur.
Evet, diğer bir çalışmamızda ne demiş? Semih Bey her katı eşit yükseklikte olan bir binanın eksi ikinci katından asansöre binerek 5. kata çıkıyor. Semih Bey toplamda 3150 santimetre yükselmiştir. Buna göre binanın her bir katının yüksekliğinin kaç santimetre olduğunu bulunuz demiş. Şimdi çocuklar normalde eksi ikinci kattan binmiş 5. kata kadar çıkmış. Nedir bu? Aralarında kaç kat fark var? Kaç kat çıkmış? Onu bulmamız demektir. Bunu bulmak için de ne yaparız? Büyükten küçüğü çıkarırız. Yani 4. kattan binse 10. katta inseydi ne yapacaktık? 10'dan 4'ü çıkaracak. Burada da 5'ten eksi 2'yi çıkaracağız. Öncelikle 5'ten eksi 2'yi çıkarırken eksilen sayı ile çıkan sayının toplama işlemine göre tersini, yani eksi 2'yi artı 2 yapıp topluyoruz. Dolayısıyla burada 5 artı 2'den 7 kat çıkmış olur. Tabi toplamda 3150 santimetre yükseğe çıktığına göre 3150'yi 7'ye bölersek bir katın yüksekliğini santimetre cinsinden bulmuş oluruz. 3'te yok, 31'de 4 kere, 4 kere 7 28, 3 kaldı. 5'i indirdik. 35'te 7, 5 kere 5 çarpı 7 35. 0'ı indirdik. 0 da yok. Buraya yazıyoruz. Bir kat 450 santimetredir diyoruz. Beşinci sorumuzda bir ilin hava sıcaklığı gündüz vakti eksi 5 santigrat derece olarak ölçülüyor. İlde gece ölçülen sıcaklık ise gündüz ölçülen sıcaklıktan 2 derece daha düşüktür. Buna göre ilde gece ve gündüz ölçülen hava sıcaklıklarının ortalaması kaç santigrat derecedir bulunuz demiş. Öncelikle gece kaç dereceymiş onu bulalım. Gündüz sıcaklığının yani eksi 5'in 2 derece daha altındaymış. Dolayısıyla 2'yi çıkaracağız eksi 5'ten. Çıkarma işlemi yapılırken de çıkan sayının işaretini değiştireceğiz. 2'yi eksi 2 yapıp eksi 5 ile toplayacağız. Eksi 5 ile eksi 2 toplamında eksi 7 olur. Çocuklar bu gece sıcaklığı tabi ortalama bulunurken ne yapılacak? Gece ve gündüz sıcaklıkların ortalaması elimizdeki veriler toplanacak. Yani gece eksi 5 ile pardon gündüz eksi 5 ile gece eksi 7 sıcaklıkları toplanacak, 2'ye bölünecek. Aynı yazılılarınızda bulduğunuz ortalama gibi. Eksi 5 ile eksi 7'nin toplamı eksi 12'dir. Eksi 12'yi 2'ye böldüğümüzde de eksi 6 santigrat derece olarak bulunur ortalama.
Altıncı sorumuzda aşağıdaki tabloda bir şirketin 4 aylık gelir ve giderleri gösterilmiştir. Tabloya göre şirketin 4 ay sonunda kaç TL kar ettiğini bulunuz demiş. Şimdi normalde giderlere eksi dememiz gerekir. Bunu dedikten sonra artık çocuklar ne yapmalıyız? Bunların hepsini toplarsak şirketin 4 ay sonunda kar mı zarar mı ettiğini bulabiliriz. Ya da bakın şu şekilde yapacağız. Gelir 12.000 lira Ocak ayında, gider de 13.000 lira ise gelirden gideri çıkaracağız. 12.000'den 13.000'i çıkardığımızda 13.000'i eksi 13.000 yazacağız ve toplayacağız eksilenle. 12.000 ile eksi 13.000 toplandığında eksi 1000 olarak bulunur. Bakın Ocak ayında 1000 lira zarar etmiş. Yine Şubat'ta da gelirden gideri çıkaralım. 14.000'den 15.000 çıktığında yine eksi 1000 TL olacak. Mart'ta 18.000'den 25.000'i çıkaralım. Bu da ne olacak? Çıkan sayı 25.000'i eksi 25.000 yazacağız. Zıt işaretli sayılar toplanırken büyükten küçük çıkarılır. Büyüğün mutlak değeri büyük olan işareti yazılır. 25.000'den 18.000 çıktığında 7.000. Tabi zarar çok olduğu için eksi 7.000 olacak. Yani gider çok olduğu için eksi 7.000 olacak. Nisan ayında da gelirimiz 30.000, giderimiz 20.000. 30.000'den 20.000'i çıkarırsak artı 10.000 lira olacak. İşte bu 4 ay sonunda kaç lira kar ettiğini bulunuz demiş. Artı 10.000 artı eksi 7.000 artı eksi 1000. Bunları topladığımızda kar zarar eksi 1000 daha ortaya çıkacak. Çocuklar eksi 7.000, eksi 1000, eksi 1000 toplandığında eksi 9.000 olur. 10.000 ile eksi 9.000 toplandığında ise 10.000'den 9.000'i çıkar 1000. 10.000'in mutlak değeri büyük olduğu için sonucunda işareti artı olacak. Artı 1000 çıkar. Bu da kar demektir. 1000 lira kar eder. Evet, bu konumuzu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.